Merhaba arkadaşlar. Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu sipariş üzerine yaptığım püf çiçekli yelek modelinin yapılış şeklini size küçük bir parça olarak paylaşacağım. Bu arka tarafı. Yeleğimin ön tarafını da göstereyim size. Şu şekilde. Diğer önü. Diğer önü de aynı şekilde. Daha bu yelekten iki siparişim daha var. İnşallah ileriki zamanlarda da koltuk ve yaka kesimini de sizlerle paylaşacağım. Dikimini, kenar gidimini de paylaşacağım inşallah nasip olursa. Şimdi yeleğimiz şurada kalsın. Ben size başlangıç kısmını göstereyim. Şu alt kısımdan başlıyoruz. Parça parça şeklinde yapıyorum. Zincir çekerek üstüne kafes şeklinde yapacağız. Bu şekilde. Ben yeleklerimi sipariş üzerine yapıyorum ve ölçüye göre yapıyorum. Beden olarak yapmıyorum. En ve boy ölçüsüne göre yapıyorum. Siz de yapacağınız kişinin ölçüsünü alırsınız ya da kendinize yapacaksınız. Kendinize ölçerek yaparsınız. Bu zinciri fazla çekseniz de sorun olmaz. Daha sonra kenarından kesip ya da sökebilirsiniz. Ben genelde fazla çekiyorum ki eksik gelmesin. Evet, şu şekilde çok sıkı olmayacak ve çok gevşek olmayacak şekilde zincirimizi çekiyoruz. Ve alt lastik. Evet arkadaşlar, ilk sıramı şu şekilde yaptım. Başa geldim. Tekrar 5 zincir çekip geri dönüyoruz. 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bu yan kafesi olacağı için yanlarda 5 zincir çekip tığın başına bir tane alıp kafesin içine, o bir zincir çektiğimizin içine girip 1, 2'de çıkıyoruz. Tekrar tığın başına ip alıyorum. Diğer kafesin içine giriyorum. 2'de çıkıyorum. Tekrar bir zincir, 2'de çıkıyorum. Tekrar ip alıyorum. Yan tarafa giriyorum. 1, 2'de çıkıp tekrar bir zincir, 2'de çıkıyorum. Bu şekilde dediğim gibi aralarda zincir olmayacak. İkinci sırayı da aynı alttaki yaptığım şekilde yapıyorum. Bu lastik kısmı. Ben lastik kısmını 4 sıra yaptım. Siz isterseniz 2 sıra ya da 5 sıra, 6 sıra yapabilirsiniz. Bu arada lastik 4 sıra olacağı için yanlar da 4 sıra olacak biye kısmı. Onu da bilin, bilginiz olsun. Eğer lastiği 2 sıra yapacaksanız biye de 2 sıra olur. Hani lastiğin sırasına biyeler uyması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu ikinci sırayı da bu şekilde yapıyoruz.
Üçüncü sıraya geldik mi? Tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, lastikte 3. sıraya geldik. Tekrar başa geldiğimizde 5 zincir çekip aynı kafesin içine batıp 2'de çıktık. Bu şekilde yapıyoruz. Ben şu an 3. sıradayım. 4. sırayı yapıp 5. sırada modelimizi koymaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, lastikle 4 sırayı bitirdik. Şimdi model kurmak için şu alt kısmını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar aynı yere 2'de çıkıyoruz. Bu kenar lastiği olacak. Bir zincir çekiyoruz tekrar. Evet. Bunun kenar lastiği 3 tane oldu. Çiçekler denk gelsin diye 3 tane ayırdım. Şimdi çiçeğin alt zincirini çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2 kafes bırakıp şu arada zincir çekmediğimiz yerin içine sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu çektiğimiz 3 zincirin içine şu puf çiçeklerden yapacağız ikinci sırada. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum. 1, 2'yi bırakıp üçüncünün içine batıp bir zincir çekiyorum. Tekrar yana giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu aradaki şu ikili yer yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Gene 1, 2 bırakıp arasına batıyorum. Yani burada ortada 4 tane kafes kullanmış oluyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2 bırakıp üçüncünün içine giriyorum. Tekrar yan tarafın lastiğini yapıyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde oluyor. Bu sıra bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bu sırayı yapmıştık. Puf çiçeğin zeminini hazırladık. Tam zincirlerimizi çekmiştik. Şimdi puf çiçeğin yapımına geldik. Kenar lastiğini yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu 3 zincir çektiğimizin içine giriyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip tığın başına bir tane ip alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane Doluyoruz. Lif gibi oluyor aynı. Yani puf çiçek oluyor. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar zincirin içine bağlıyoruz. Bu şekilde 4 tane çiçek yapıyorum. 3 zincirin içine. Tekrar 3 zincir ip alıyorum. 1, bir daha ip alıyorum. 2, bir daha ip alıyorum. 3, bir daha alıyorum. 4. Hepsini bir topluyorum. Kenardan sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar altına zincirin içine sık iğne ile bağlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum. Zincirin içine giriyorum. 1, tekrar ip alıyorum. 2, tekrar ip. 3, tekrar ip alıyorum. 4 ve kapatıyorum. Araya girip sık iğne ile bağlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip zincirin içine sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 3 ip alıyorum. 1, 2 ip alıyorum. 3 ip alıyorum başına, 4 yapıp puf çiçeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip bağlıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığın başını ip alıp şu aradakini ikili kafesimi yapıyorum. 2'de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere girip 2'de çıkıyorum. İp alıyorum. Yan kafesin içine giriyorum. 2'de çıkıyorum. Tekrar bir zincir, 2'de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ikinci puf çiçeğimi yapıyorum. 3 zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3 zincir ip alıyorum. 1, bir daha ip alıyorum. 2, bir daha 3, bir daha 4. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip çiçeğimi bağlıyorum. Tekrar. Evet arkadaşlar, bu sırayı bitirdim. Şimdi ikinci puf çiçeğimi yapmak için alt zemini ayarlayacağız. Yapacağız. Tekrar yan lastiği yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 zincir. Dönüyoruz. Aynı yere batıp 2'de. Artık buralarını anlattım zaten. Aralara birer zincir. Aralarda zincir yok. Kafeslerin arasında bir zincir. Şimdi ikinci puf çiçeği için zemin hazırlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Şu 4 tane yaptığımız puf çiçeğin ikincisinin tepesine sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki puf çiçeğin tepesine batıp 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yan kafeslere giriyoruz.
Bu şekilde alt zemini hazırlamış olduk ki üstte tekrar puf çiçeği yapacağız. 3, 4, 5 zincir. İkinci puf çiçeğin tepesine sık iğne. 1, 2, 3. Bu 3 zincir içine gene puf çiçeği yapacağız. İkinciye battım. Yani bu iki tane puf çiçekler burada kalıyor. Sadece bu ortada iki tane olanın başına batıyoruz. Bunlar kenarda kalıyor böyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve bu sırada bitti. Yan lastiği yapıyoruz. Evet arkadaşlar, alt zemini hazırlamıştık 3. sırada. Şimdi tekrar puf çiçeği yapmak için hep buralarda 5 zincir çekin. Hani elinize bağlı. Eğer eliniz gevşekse 4 çekin. Sıkıysa 6 çekin. 2, 3, 4, 5. Maksat yani şuralarda çok pot durmasın zincirler. 5 zincir çektim. Gene 3 zincirin içine giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına bir tane alıyorum. Zincirin içine tekrar girip 1, bir daha alıyorum. 2, bir daha alıyorum. 3, bir daha alıyorum. 4 ve bu puf çiçeğimi topluyorum kenardan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar zemine sabitliyoruz. 3 zincir, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yapıyoruz. Evde bu simli kremim vardı. Ben simli kremle yaptım. Ama çok da hoş durdu bence. Kremle de çok güzel durdu bu örnek. İster simli yapın, ister simsiz yapın. Bu arada ipimin markası Alize Angora Gold kullanıyorum. Tığım 3 numara. Elim sıkı olduğu için 2 numarayla yapmıyorum. Ütü yapmıyorum ben kesinlikle yeleklerime. Bilginiz olsun. Ütü sarkıtıyor, yani yumuşatıyor gibi geliyor bana. Tavsiye etmiyorum daha doğrusu ütüyü ben. Tığ işi yeleklerde, şiş işi yeleklerde. Bu şekilde. Bu arada Instagram'da da benim Çeyiz Dünyam sayfam var. Orada da profilim aynı bu YouTube'daki gibi. Oradan da takip edip yaptığım modelleri görebilirsiniz. İstenilen model, istenilen renk yapıyorum. Ölçüye göre yapıyorum. Bu şekilde daha elimde bundan iki tane daha siparişim var. Ama şu an elimde başka acil siparişlerim olduğu için onu yapıyorum. Eğer o siparişleri yaptığım zaman fırsat bulabilirsem bu yeleğimin koltuk ve yaka kesimini sizlerle paylaşacağım ve dikimini paylaşacağım. Kenar gidinini paylaşacağım inşallah.
İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdiden yapan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, alt zemini hazırlamıştık 3. sırada. Şimdi tekrar puf çiçeği yapmak için hep buralarda 5 zincir çekin. Hani elinize bağlı. Eğer eliniz gevşekse 4 çekin. Sıkıysa 6 çekin. 2, 3, 4, 5. Maksat yani şuralarda çok pot durmasın zincirler. 5 zincir çektim. Gene 3 zincirin içine giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına bir tane alıyorum. Zincirin içine tekrar girip 1, bir daha alıyorum. 2, bir daha alıyorum. 3, bir daha alıyorum. 4 ve bu puf çiçeğimi topluyorum kenardan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar zemine sabitliyoruz. 3 zincir, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yapıyoruz. Evde bu simli kremim vardı. Ben simli kremle yaptım. Ama çok da hoş durdu bence. Kremle de çok güzel durdu bu örnek. İster simli yapın, ister simsiz yapın. Bu arada ipimin markası Alize Angora Gold kullanıyorum. Tığım 3 numara. Elim sıkı olduğu için 2 numarayla yapmıyorum. Ütü yapmıyorum ben kesinlikle yeleklerime. Bilginiz olsun. Ütü sarkıtıyor, yani yumuşatıyor gibi geliyor bana. Tavsiye etmiyorum daha doğrusu ütüyü ben. Tığ işi yeleklerde, şiş işi yeleklerde. Bu şekilde. Bu arada Instagram'da da benim Çeyiz Dünyam sayfam var. Orada da profilim aynı bu YouTube'daki gibi. Oradan da takip edip yaptığım modelleri görebilirsiniz. İstenilen model, istenilen renk yapıyorum. Ölçüye göre yapıyorum. Bu şekilde daha elimde bundan 2 tane daha siparişim var. Ama şu an elimde başka acil siparişlerim olduğu için onu yapıyorum. Eğer o siparişleri yaptığım zaman fırsat bulabilirsem bu yeleğimin koltuk ve yaka kesimini sizlerle paylaşacağım ve dikimini paylaşacağım. Kenar gidinini paylaşacağım inşallah. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdiden yapan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun.